Ya bir dakika, ben ne yapacaktım? Oha, panca unutmuşlar. <laughs> İlk kez. Anam. Tamam, bu kadar. Yani bir şey yazmıyorum sonra yoksa görmüyor. <coughs> Niye arası niye acaba? Sen <clears throat> onun boğazının ortasına sıçtıkları için çok korktum, yemek demedim. Se sevgilim yazdığım için. Şu an acayip saçma gruplar attım. Ne diyorsa bir dakika bir şeye bakacağım. Ee, biraz sert. Ee, Leriden sonra hemen yazmam sokağa. Ee, biraz sert. Ee, evet selam, ne haber aşko? Ya, ay, aşko benden. Bir dakika aşko. Lan aşko. Tamam aşko şimdi iyi. Hadi. Yayın canlı yayırsın biraz. Biraz çok insan olalım dedikodu yapacağım. <laughs> Aa, azıcık. Az. Tamam olur. Okey. Donuyorum. Artık ben süper klasik operacı soracağım. Demin erteğini sıçırdım. Soracağım. Allah. Ulan neyse dur hepsini okuyayım. Aşkım ben o staj grubunda ne zamandan beri varsa soğan soruyorsan. Aşkım ben o staj grubunda ne zamandan beri varım.
Sonra ben değilim. Ben şu an Aysun Barkım. Aa, hala. Ödev varken ben buradayım. Aşk ödev yapma o zaman. Ne yapıyorsun aşk ödev? Ödev çok önemli bir şey değil. Ödev varken ben buradayım. Ödev o kadar da önemli bir şey değil aşkım. Irmak. Selam Irmak'sın. Ay pis adamı Aysun'um der mi? Ay. Sesin sen sev. Canlı yayın ya canlı yayın bence biraz <laughs> canlı yayın. Bu arada tanıtım nasıl olmuş ama? Kalka. Guys, mama mi. Mama mi, guys, mama mi. Ya mami ne lan? Hakikaten. Yiyebilir miyim? Ödev yiyebilir miyim sen Irmak? Kıskanıyorum bak. Irmak bu arada benim. Kardeşim. Lan. <laughs> Irmak sen kanalını seçmek istiyorum. He tamam seçtim. Moderatör mü bu? Çok iyi olmuş son stat sunumunun kini. Allah'ım çok güzel ya, thank you. Açacağım aşkım. Tamam geldim. Dudağımı falan. <laughs> Çok iyi. Ma, ma. Öpücük öpücük öpücük. Sıksam buradan şey yapsak dur. Şimdi sen bir şey yazmaya çalışsın evet şükür yerde. Lan ayağım görünüyor. <laughs> Facciamo Geppetto. Ay sana Allah belanı. Bu arada grup ismi çok imanlı değil mi? Herkesi bakın herkesi seviyor insan bence. Tabii ki de Allah herkese. Ben bu kızla düşmanım Suri Samyasan'la. Allah belasını versin. Benim her şeyimi o bitirdi yani. Neyse. Oha Suri story atmış ilk kez. İlk kez şu an. Çok ciddiyim ilk kez. Sadece sonra storiesine bakır. Lan. Ha bu şey atmış. Irmak ne atmış?
Kırılsın çenesi.
Kuvveti sadaret. Kuvvetsiz sadaret neden salimdir? Kuvvetsiz sadaret neden salimdir? Mük. Sen bana ne zaman yazmışsın, ben sana ne zaman cevap <laughs> veriyorum. Sen çok çok arkasına çok iyi biliyorum. Hadi bir düşüneyim. Begin. Evet, sen kuvveti olmayan bir adalet neden salimdir? Mük, mük. Ödevin hala devam ediyorsa Aysan ben seni ay <laughs> Ya ben aslında şöyle ki ben herkesin ismini Maşkom, aşkışkom ne bileyim şöyle böyle bir kaydettim. Ama beni tanıdın mı tanıdım. Neyse işte falan diye kaydediyorum. Kaydetmiştim daha doğrusu. Ama eski hesabımda biliyorsunuz ki eski hesabımda <laughs> kıskanmış. Ben herkesin ismini değiştirebilir miyim? Ben dedim ki tamam değiştirdim. Ama dur ben sana ödevin hala devam ediyorsa niye sormayayım değil mi? Beni kaydetmiyorsun değil mi? Kaydediyorum. Sumicim. Ben hiçbir şey kaydetmedim. Kaydediyorum ama işte e, şey değişiyor. Sorry. Sorry diyorum lan eski. Irmak kaçıncı sınıfsın? Wow. Beni tanıdın mı Ayılsancığım? Tanımadım ama kanalından tanırız. Sorun yok. Tamam tanıdım, sen sessin. Kimsin bakayım? Tanıdım, sen şu Star Tea, e, Dark Bomb'un grubundan biliyorsun Wendy. Dur sen bana soru sormuştun Irmak. O ödevin hala devam ediyorsa söyleyeyim cevabını. Dedikodu yapacaktık. Allah kahretsin, dedikodu yapamıyorum. Dark Bomb yeni şarkısı çıkacak mı? Ee, arkadaşlar Sumi güçlü Dark Bomb hayranı. <laughs> Sumi çok Dark Bomb aşık bir insan. Çok güçlü ama. Bu arada yo devam etmiyor. Niye devam etmiyor? Dark Bomb yeni şarkısı çıkacak mı? Allah. Neymiş ben <laughs> yanlıştır. Ee, Dark Bomb yeni şarkısı çıkacak mı? Çıkacak. Ben şu an çok büyük bir şarkı yazdım. Hatta bunun yani bir kısmını kaydetmiştim. Bir kısmını başka yerde kaydettim. Nerede bir kısmını kaydettim? İşte. Yani ondan sonra ses tarıyorum. Evet burada. Getler. Bir dakika. Yanarım yanarım. Evet bu öyle bir şey ama çok bakmayın çünkü devamında yazamadım. <laughs> Bitirdim. Gördüğünüz gibi büyük bir şarkı yazıyorum. Ama hiç devam ettirmedim. Uy, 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 Bu arada bunu da oradan atayım. Ee, bir tane, bu arada güzel çok yakında çıkıyor ben. Bunun zamanına kadar her şey zaten belliydi. Zaten zamanından da bir fark yok. Çok geç çıkacaktı çünkü çok şarkı vardı falan. Yani edit aslı, edit aslı taslıyor. Bir şey yazsın. Bakın.
Aynı yolda
Yürümem.
Seninle yürüyen yolda tuzakların var. Bir daha asla dokunmam tenine.
Daha asla dokunmam tenine.
Senin teninden önce duvarların var.
Senin teninden önce duvarlarım var. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasıl tuttum.
Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya nasır tuttum.
Ağlaya ağlaya nasıl tuttum. Bir gibi yapıyoruz. Ee, yani bence şey yapıyorsun. Para mı aşk mı? Yo, para mı aşk mı? Para mı aşk mı sorusuna cevabım para değil de aşk. Eşçi var. Ben int döndü, int döndü, int sardı sordu, bomba rondo. Burada sen bir numara görüyorsun. Sana görmüşsün sayın. Daha doğrusu biliyorsun biraz. Tayra, Pancam falan da filan da. Arkadaşlar bu arada ben İngilizim. Şöyle başka. Bu arada biz bunların hepsini trollüyoruz arkadaşlar. Usu erkekleri. Bir şey. Bunun bu ismi şey koydu. Ne adı ne? Eşi koydu. Bu ismi de kendine eşi koydu arkadaşlar. Sevgilicim sevgili. Kıskanç sevgili. <laughs> Ay burnum kaşındı. Burnum çatı kasındı. Yayın ya. Allah için bir ikisi kadar. Yayın canlı yayın sonra gelirsin. Sen hepimiz. Buraya mısın? Döndü. İlk döndü. Nereye döndü? Bana mı döndü? <laughs> Evet. Şu an I Entertainment. Başarmak istiyorsansa gerek yok. I love you like. I am I am Jisoo. Jisoo. Da ben sen bebek. Aa, aa.
Ee, yani bence şey yapıyorsun. Bilmiyorlar mıydı? Bilmiyorlar mıydı şey işbirliği olacağını sanki? Lili ismini göstermeyelim dediler grubun. O sırada sırada. Bok gibi. <laughs> Ama ne yapayım ya, siz yazıyorsunuz. İnsan işte hello. Selama canıma hello. Ya ne yapayım ya? Allah Allah. <laughs> Ama yeni grup yani tanıdım da var. Ha ben bir kere kırıldım. Çünkü sonra dedi ki biz çevreye almayacağız bu grubu ama Lili grubu aldı. Bombastik duygularım. Bir şey olmaz. Ben de yeni bir grup kururum. Neyse. Ya sen ulan. Yaymıyor arkadaşlar. <laughs> Ya ne yapayım ben? Ben o sırada Lirim, Liris'in bana, Liri'nin bana attığı bakış. Bombastic side eye. Bana demedin ama Liri'cim. Yaymıyor. Hayır çünkü şey yaz. O, okey yazmak için yetti saatini harcadın kanka. Böyle kanka olanlar bana bir şey yazsın ya. Kısını basacağım. Oh my god baby let's go let's go. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Şimdi aydınlandım. Bir, iki.